Şimdi enter diyoruz. Mesela ben şuraya bir dakika. Tamam, enter. Bir dakika. Mesela otomatik olarak unicorn yazıyordu. Unicorn aldım buraya. Buna nasıl çıkıyoruz, sürüyoruz biz bunu? Süremiyoruz. F ile çıkıyor mu? F ile biniyor mu bu arada? Koskoca bir çölün ortasındayız. Enter diyoruz. Mesela ama sen bana yaptırabilir misin şunu? Ne yazarsan onu bu şekilde ortama getiriyor. Mesela inekler, bu ne lan? Falan filan şeklinde. Şimdi biz hemen bir oyun oynayalım. Oyunu tam olarak bir çözelim. Yani gibi gibi öyle bir şeyler. Güliz hoş geldin. Hola. Bu da şey herhalde ya bizim İspanyol. Bu arada bunu YouTube'a da atarız. YouTube merhaba. Yeni çıkan oyunlar serimiz. Steam. Bunların ama tek kötü yanı İngilizce. Güzel ama İngilizce yani. Mesela şöyle bir yerde doğduk. Oyunun bir kasması geçerse send volume, müzik sesini kapat. Return the game diyelim. Mesela bak neler var burada. Oo bak bak düşüyorlar, görüyor musun gökten? Bak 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 bak. Ay ne oluyor, ne oluyor? Oğlum benim kafama bir şey düşmesin. Bir dakika ben şuraya bir çıkayım. Mesela enter dedik. Ne yapmak istiyoruz? Böyle bir büyük bir şey yapalım mı? Köşk. Bunun İngilizcesi lazım tabii ki. İstediğiniz şeyleri İngilizce olarak bana söylemeniz lazım. Mesela şöyle.
Abi o İngilizce yazdığın yer gözükmüyor kameranda.
Ha?
İngilizce yazdığın yer gözükmüyor kameranda.
İngilizce yazdığım yer mi? Nasıl ya?
Yazıyorsun ya orta tabela. O kamerandan gözükmüyor.
Oğlum orada bir şey yazmıyor ki.
Senin yazdığın gözüküyor.
Ha tamam, yok. Benim yazdığım şey gözükmeye başlar orada. Bir dakika. Evet. Return the game diyelim. Evet, başlıyoruz. Şimdi Big Mansion. İngilizcem nasıl ama? Dedik şu bölgeye. Şimdi onu oluşturmaya başlıyor. Yavaş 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 yavaş.
Açığız, aç geldik. Mesela da bura. Aynen Kings. Aynen. Biraz eksik mi yaptı?
Bu nasıl köşe?
Bence hala da yapmaya devam mı ediyor olabilir mi? Yemedi. Bildiğim prefabrik oldu lan bu. Bir dakika, başka bir şey deneyelim. Mesela bir aslan yapalım. Tamam mı? Bir lion diyelim. Bir de mesela bu oyunda şöyle bir şey de varmış. Mesela aslan oluşturdu. Geyiğin İngilizcesi neydi? Mesela şuraya da geyik oluşturalım. Tabi kasmaması için. Aa, bir de bir süresi var bunun oluşturması. Bak aslan. Bu hayvanların kendi arasında etkileşimleri de oluyor. Şunu susturabilir misiniz? Yani neyi bekliyorsunuz arkadaşlar? Gençler bir dakika, kasmaz mısın? Kasmaz mısın? Teşekkür ederim. Geyiğin İngilizcesi ne? Oğlum YouTube'a video çekeceğim dedim. İyi ki. Yani ben küfür etmiyor muyum? Küfür ediyor muyum bu YouTube videolarında amına koyayım ya? Yazmayın şu chat'e küfür amına koyayım ya. Allah Allah. Mesela bakın. Aslanı göreceksiniz şimdi. Bak bak bak. Bak. Aslan geyiği görmesi lazım. Oyunun optimizasyonunda bir sorun var galiba. Bak aslan koşuyor. Aslan koşuyor. Geyiğin peşinde. Mesela bu şekilde oyundaki karakterlerin birbirine şey de var. Mesela şöyle diyelim. 6 saniyemiz var. Sand Castle. Ama yere oturtmuyor. Mesela şuradaki bir de diyorum oyunun optimizasyonunda bir sıkıntı var. Şöyle şu bölgeye bir castle yapalım da bana müsaade edeceğim ben ha. Ben abi müsaade etsene, ben şuraya gideyim. Bence şu köşkü buraya oturtamadı. Çünkü yok. Baksana beni geri atıyor.
Yani oyunun optimizasyonu güzel olmuş olsa bir sıkıntı olmayacak ama işte evet, ne diyorduk? Sand Castle. Evet. Mesela bakalım ne yapacak buraya. Oyuna herhalde büyük şeyler atınca şey oluyor. Tamam. Oyun kasmaya başlıyor. Yani diye düşündüm çünkü bak mesela. Attı bu arada da sadece biz göremiyoruz. Aa! Oyunda ağır bir, çok ağır bir Josle mi yazdım? Yok lan, kastı yazdım. A ile yazdım. <clears throat> Bir dakika yazacağım. Şuradan boş bir yere atayım kendime. Cannibal. Ah. Oyunun amacı yok. Sen böyle her oyunda mantık arıyor musun? Arıyorsan büyük sıkıntı. Lan! Beni kovalıyor. Ana! Tuzağa düştük. Lan. Senin tarafından çok büyük bir tuzağa düştüm. Dur şöyle yapalım. Ona bir sürü yemek <laughs> verelim, biz kaçalım. Ben de diyorum ne demek olabilir ki bu? Come on. Come on. Come on man. Tamam. Şu aslan ne yaptı acaba ya? Ah, çok saniyesi çok uzun ya. Turkish flag ne lan? Türkçesi ne onun? Merak ettim şu an. Aşırı derecede bir optimizasyon sıkıntısı var oyunun.
Turkish flag. Çok merak ediyorum. Ha, Türk bayrağı. Flag bayrak demek mi? Bilmiyorum. Güzel ama İngilizce yani. Ben anlamam öyle şeylerden. Bekliyoruz. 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 Yere koyarsa büyük sıkıntı çıkar bu arada. E sonra Şş. Sonra E bir şey deneyeceğim. Türkçe anlıyor mu acaba? Şu an merak ettim. Anlamaz yüksek ihtimalle de. Türk bayrağı. Alien uzaylı demek değil mi ya? Yok abi yok. Bu oyundan adam olmaz. Aa, yapamamışlar. Exit. Dur, dünyayı yeniden başlatacağım bu arada, o yüzden çıktım. Ne varmış? Bunlar neymiş bize? Shadow. Haritalar mı bunlar? Dur yazacağım. Gireyim başka bir dünyaya. Şuradan. Bir de Moon Mayhem. Ay mı? Mayhem ne demek? Hocam Mayhem ne demek? Dur önce bir Alien'ı bir yazalım. Alien mi? Alien mi? Alien. Kargaşa, kaos. Oo. Şşş. Ayarlı da. Lan! Kafama düşürdü az daha. Şöyle şuradan aşağı inip şu bölgeye yapacağım onları. Alien. E ile yazılıyor değil mi? Sana matematik öğretin. Bu ne lan? Alien yazamadık. Elian yazdık ama Elian benim ismimi biraz değişik yazdım sanki. Ali An. H yok.
Oğlum bu adam uçuyor lan. Dövüşelim mi seninle birazcık? <clears throat> Dur yazamadık şimdi bir dakika. Alien. Bunun yanına bu uzaylıyı koyalım bakalım ne oluyor. Bu mu uzaylı? Nasıl uzaylı? Anlamış bizi bu arada. Şimdi kokrak bir yazalım şuraya 17 saniye. Bu bekleme olayını birazcık şey yapamadım bu arada. Hani saçma buldum. En azından tek oynanırken hani çünkü herhalde şey ekip halinde oynayabiliyor. Çünkü chat koymuşlar. Players falan filan yazıyor ama. Aleykümselam Süleyman, hoş geldin. Ne diyorduk? Coçk Ro A C H. Bakalım nasıl bir şeymiş. Giant Space Shuttle. Bir dakika durun. Hepsini yapacağız ama şu bekleme. Bu ne lan? Burada tamam. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Anladım galiba şu an. Burada insan formları mı oluşturuyor? Yo, anlamadım. Mesela ben şu binaya girebiliyor muyum? Gayet de girebiliyorum. İçinde de geziyorum. Ama bence hala saç yani diyorum. Şu optimizasyon işini bir çözseler. Vallahi ne yapayım kankam ha, gördüğün gibi bir oyun deniyoruz. Ama aşırı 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 optimizasyon sıkıntısı var bu arada oyunun. Tabi bunlar aşılmayacak şeyler değil. Bence bu oyun ileride değerlenir, haberiniz olsun. Aa, çıldıracağım. İngilizce tabii, İngilizce gray ortalığı bizden. Space. Nereye gitti lan o? Dur görmüyorum. Aa, kör oldum. Burada gözümün önündeymiş lan. Space. S H U T T L E. Bekliyoruz.
Kanka bilmediğim oyunları oynuyorum çünkü YouTube'a bir içerik üretiyorum bir konuda. Ne oluyor lan? Üf. Üf. YouTube'a da içerik üretiyorum. Bu Steam'in yeni çıkan ve çıkacak oyunlarıyla ilgili. Orası için aslında bu oyun. Hi ha hu. Uzay mekiği. Maşallah hocam. Şimdi Buğra'nın dediğini bir yazalım. Hadi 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 hadi. Tamam, şimdi enter diyelim. Buğra ne demişti? Giant dedi. Kanka işte bir şeyler oluşturuyorsun. Bir de sadece zıplıyorsun. Vurma falan yok. Bu ne? Gladyatör falan mı? Samuray mı bu? Samuray. Ne haber lan Samuray Jack? Küçükken seni çok izlerdik. Çok beceriksizdin ama olsun. Kanka anlıyor anlıyor. Giant ne demek? Türkçesi ne? Ama zıplama işini sevdim ama bak. Bayağı yükseğe zıplayabiliyoruz yani. Bak bir daha yazalım, aynısını yapacak. Çok merak ediyorum ne çıkacağını. Dev mi? Kanka yine. <laughs> Bu nasıl devamını? Bir dakika, bir de şey deneyeceğim. Harbi Tsubasa ha. Gerçi Tsubasa olsa arkadaşlar bölüm bitmedi. Yani bir şey şut çekeceğim. 3 gün sonra gidecek ama. 3 gün sonraki bölümde maç biter. Hu hi hi. Bir kar yazalım bakalım araba verecek mi bize? Bir araba verirse arabaya dolaşılır bu arada. Niye oğlum dolaşırız?
Yanıklı Tofaş yaz large.
Üf. Hadi canım. Hadi canım.
Abi yazsana güneş yanıklı Tofaş.
<laughs> Oğlum. Yok o kadar da değil ya.
Niye?
Güneş yanışı top, güneş yanıklı topu alış top. Topu barsın barsın. Güneş yanış ya, güneş yanıklı tofaşı da vermez oğlum.
Siktir et abi.
Boş ver zaten, vermesin.
Black Nole. Black Nole. Bu tuhaf tuhaf şeyler yazdırıyor bize. Group of Gears mi? Bura. Bura sen ne olsun istiyorsun?
Yazsana be abi.
Bura.
Yaz abi.
Yazacağım, şu oluşturduktan sonra 30 saniye veriyor. Bu ne? Kum tepesi mi bu? Amacın kum tepesi miydi Gül? Pavyon mu? Oo, bir pavyon yakışır bu arada. Yazdım ya. Black. Aa! Niye yazamıyorum ben? Golüm mu yok? Hocam bizi bekletmesen de hani direkt. Baçk nole. Baçk değil. Baçk değil. Blaçk nole. Abi yazma özürlüsü oldum ya. Merak ediyorum ne acaba? Hole yaz. <laughs> Göre göre yanlış yazıyorum ya. Göre göre yanlış yazıyorum. Psikolojim bozuldu. Hole. Tamam. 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 Normalde bu kadar salak değilim de bir dakika. O ne lan? 30 saniye geçene kadar da şuraya bir gidelim bakalım ne var burada. Ne bu? Dünya. Aha! Dünya düz. Arkadaşlar. Dünya düzmüş. Dur ya tamam. Bir dakika. Black Hole. Doğru yazdım değil mi? Onaylayın, ondan sonra göndereceğim. Black Black Hole. Bir de yaz vardı değil mi? Yaz. Tamam. Onaylandık. Neymiş hocam? Bu ne lan? Bu ne? Tamam ne? Bunun Türkçe haline havalandırma mı? Siyah bir havalandırma mı hali hayal etmiştin? Kara delik. Aynen.
Kara bir delik.
Pavilyon. Pavilyon değil. Pavilyon. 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 Tamamdır. Artık 5-10 kere doğruladıktan sonra. Sen niye bana düşman gibi davranıyorsun? Bura hayali bir pavyon oldu bu. Yok bak. Polisler yakalanmasın diye yok. Bak dışarıdan bakınca gözükmüyor. Aslında orada var. Dışarıdan bakınca görmüyorsun sadece. İşte pavyon yapamadık. Işıl ışıl her yer. Aa, ne haber insan? Koşturma buralarda, evine geç. Bak şurada bir şey var mesela. Bunu geçmek için 10 kere zıplamamız lazım. Oyunun aşırı derecede optimizasyon sıkıntısı var. Ama oyunun bu hani farklı bir şeyi var. Neyi var farklı bir? Oğlum ben niye bir yazdım iki kere tıklıyorum? Bunu da yaparsa oyun benden tam puanı alır.
Onu yaparsa zaten siktir seni. Yaptım.
Yo. Az önceki arabanın aynısını yaptı. Bu arabayla bak optimizasyon sıkıntısı dediğim gibi olmamış olsa hani bak aynı arabayı yaptı. Aynı şunun aynısını yaptı ya. Aa. Bak bak dönmüyor. Bak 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 bak. Dön lan. Ne aynısını yaptı. Tek farkla bir tık küçük mü? Bir tık, oha bir tık mı? Yarı yarıya lan araba. Bu niye bu kadar büyük de bu küçük? He? Niye lan? Ha dediğim gibi oyundaki optimizasyon sıkıntısı çözüldü mü? Gayet kullanışlı bir oyun olabilir.
Yazdığımı yap abi.
Ne yazdın lan? Tank. Biz de Türkçesini yazdık değil mi? O ne? Creative Army ne demek?
Yaz mı?
Oğlum Türkçesini söyle bana, yapacağım zaten. Tank yazdım şu an.
Gitti Türkçe yazdı Allah.
Bu ne lan? Ne yaptı lan buraya? Paletini, harbi paletini aldık amma. <laughs> Tamam, paletinden başlarız. Yavaş yavaş büyüye büyüye ileri doğru gideriz yani.
C R A T R A R M Y. Tamam, bundan sonra yapacağız kanka. NPC dedi. Beni öldürtmeyeceksin değil mi lan çocuk adam?
Ya
Bu ne oğlum?
ya yazdığımı yazmadın ki hepsini.
Yo, hepsini yazdım. C R A T R A R M Y yazdım.
ARM'yi yazdın mı?
Evet.
Hayır.
A R M Y A R M Y yazdım.
Hayır. İlk başını yazdım.
Hayır oğlum bak. Gel buradan bak, orada gözükmüyor, kameram var. Gel bak. İnanmıyor bir de ya.
Yazmışsın.
Şimdi ne diyorduk? Büyüdükten sonra harbi şey olacak o. Bak nerede o palet? O paleti tamir edin. Bu ne lan? Küçük küçük kızlar. Evet. Oyuna puanınız kaç sizin? 10 üzerinden puanlasanız senin.
4.
Optimizasyonun halledildiğini düşün.
Ben bir tane şey yazacağım ona.
Optimizasyonun halledildiğini düşün.
O zaman oynanır.
5.
Saçmalarsın o zaman işte böyle takılırsın.
4 yapılırsa 8. Mehmet yazıyor şu an, benlik bir şey yok. Bakalım ne yapıyor. Ya o.
Ana! Aynısı.
<laughs> Bu mu?
<laughs> Suriyeli.
Yani benim de hani 4-5 bir şeyi var. Hani bu arada yaratıcılık olarak yani 4-5 gibi. Ama optimizasyon çözülmesi lazım çok acil bir şekilde. Şöyle oyunda istediğin her şeyi, mesela şu arabaları işte atıyorum, az önce yamyam falan yaptık. Onları falan yaptık. Bir son kez rifle yazalım. Oyunu da kapatalım. Videoyu da bitirelim. Her şekilde her şeyi yapıyor buraya. Ama dediğim gibi optimizasyon sıkıntısı çok büyük bir etken oyunun kasmasında, kasmamasında.
Tankın diğer parçası. Bu ne lan?
Oğlum alsana şunu.
Elimde geziyorum. Başka sıkamıyor, sıkmıyor.
Yaprak da yap abi. Abi yaprak da yap.
Bu tüfek oğlum.
Tamam, mızrak yap o zaman.
Ya. Aa! Bunu nasıl yaptık lan buradan?
Bilmiyorum.
Kullanamıyorsun ama işte. Diyorum da baksana tutuşunda bile bir sıkıntı var, anormallik var. Böyle tüfek mi?
Öyle biraz sanki yanlış oldu dayı.
<laughs> Tamam, oyun bu kadar. Oyun bu kadar.
Alt F.
YouTube görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Oyunda bu kadar. Yani dediğim gibi. Yine diyorum. Optimizasyon. Gül. Anladın sen. Benim söylememe gerek yok. Ağzımı açmıyorum sonra kızıyorsun. Ne yapayım?
Just chatting.
Ben